Son 2 yıla ait ekonomik veriler Türkiye'nin başarısını açıkça ispat ediyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ihracatta rekor kırıldı dedi. İhracatın 225 milyar 368 milyon dolara ulaştığını söyledi.
İhracatımız tarihimizde ilk defa 200 milyar doları aşarak orta vadeli program hedeflerinin de ötesine geçmiştir. Şimdi burada büyük bir gurur ve memnuniyetle ifade etmek isterim ki 2021 toplam ihracatımız geçen yıla göre %32,9 oranında artışla, rakamı açıklıyorum, 225 milyar 368 milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. Hamdolsun bu bir rekordur.
Erdoğan İstanbul'da 2021 yılı dış ticaret rakamlarına ilişkin basın toplantısı düzenledi. Konuşmasında Türkiye'nin salgın döneminde ekonomisini en hızlı toparlayan G20 ülkesi olmasının beklendiğini söyledi.
Küresel ekonominin %3,4 küçüldüğü bir dönemde biz %1,8 oranında büyüme kaydettik. 2021'in ilk çeyreğinde %7,4, ikinci çeyreğinde %22, üçüncü çeyreğinde %7,4 oranında büyüyerek başarımızı perçinledik. Bu performansla Türkiye'nin salgın döneminde ekonomisini en hızlı toparlayan G20 ülkesi olması bekleniyor. Yılın özellikle üçüncü çeyreğinde sergilediğimiz büyüme oranında itici gücün mal ve hizmet ihracatı olduğunu görüyoruz. Bu dönemde net mal ve hizmet ihracatının büyümeye katkısı 6,8 puan olarak kaydedilmiştir.
Türk ekonomisinin gelişimini sürdürdüğünü belirten Erdoğan, serbest piyasa ekonomisi anlayışıyla rekabeti esas alan öngörülebilir politikalarla Türkiye'yi kalkındırdıklarına dikkat çekti.
Her 10 yılda bir tekrarlanan darbeler milletimizi fakirleştirirken çalışmadan, üretmeden, hiçbir riske girmeden parasına para katmaya alışmış bir avuç rantçı elitin daha da zenginleşmesini sağladı. Türkiye'nin içine hapsedildiği bu fasit daireyi 2002 yılında bozan biz olduk.
Hayata geçirdiğimiz reformlarla Türk ekonomisini prangalarından, Türk demokrasisini vesayet zincirlerinden kurtarmayı başardık. Serbest piyasa ekonomisi anlayışıyla rekabeti esas alan şeffaf ve öngörülebilir politikalarla ülkemizi kalkındırdık, güçlendirdik.